Treat me like white tees. Don't.
Selam yakışıklılar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yüzüncü abone oluşumuzu kutlayacağız. yüz abone olmuşuz. Hepinize çok teşekkür ederim. Ve bugün yüzüncü aboneye özel, ya yüzüncü aynen işte anladınız siz. Bugün piyasa yapacağız. Hem de G T A beşte. Çünkü henüz para kazanmadığım için G T A beşte piyasa yapacağız. Üst baş alıp partileyeceğiz. Buna özel bir takım elbise giydim. Bu sıcakta hava kaç derece bilmiyorum. Geldim takım elbise giyiyorum, yandım şu an. Çıkartıp geliyorum, oyuna da geçip hemen geliyorum. Evet, oyuna geçtik şimdi. Bu benim <laughs> eski karakterim. Bir ara ben G T A beş online oynuyordum. Burada kendimi Michael Scofield sandığım zamanlar. Gerçi öyleyim hala da. Şimdi burada da Michael Scofield karakteri yapmıştım böyle kendimce. Şimdi ben bunu bir kendime bir dizayn edeyim. Bir saç, baş, üst yapalım. Sonra oradan bir partileyelim falan. Evet. Geldik. Bu ne lan? Ha şuraymış. Pardon. Ne bekliyorum burada? Selam hanımefendi.
Come in, come in.
Şimdi bize bir cıkıs yap ablam.
What do you have in mind?
Bir bakalım, ben bir karar verelim. Hairstyle. Zıng zıng, bunlar geç. Bunlar kötü. Yok. Yok. Yok mu abi güzel bir saç ya?
Just get some of this soul,
Bu ne abi, tas kafa.
baby.
Ee, gerçi bak tas kafa yapabiliriz. Niye? Çünkü o tam bak bu da olabilir. Bak bunu yapılır. Tam piyasacı O E saçı.
This is going to look so good.
Bize bunu yap ablam. Üü. Artık şu an piyasa bizden sorulur. Geç. Bu ne? Sakal. Hmm. Bak benim sakallardan atabiliriz. Keçi sakalım malum meşhur. Bunu yap ablam bir de. <laughs> Of. İleride gerçeklerini de yaparız. Şu anlık maalesef G T A beşe takılıyoruz. Hey bro. Ya geç. Chest. Geç. Göz rengi. Uf. Dur mavi göz olsun. Geç. Tamam bunlar değiş. Tamam.
Thanks for stopping by.
Olduk.
Artık piyasa için saç baş hazır. Şimdi kıyafet almak lazım. Bu, bu kıyafetlerle olmaz. Bize bir takım elbise lazım. Takım elbiseci neredeydi? Şura mıydı? Sanki buraydı. Buraya uçalım. Evet. Şimdi cıkı sallamaya geldik.
Is amazing. As if.
Bakalım bakalım. Nasıl bir şeyler var. Pardon bayan. Hocam bana bir... Yok mu ya takım elbise? Şurada mı? Uf, şurada var güzel, bakalım bir. Bir de aynı mı bunlar abi? Sweet. Sweet pants tamam da bak üstü nerede bunun? Eee, geç. Geç. Yani bunlar var bir yani, buldum bakayım. Heh, abi şöyle gel. Uf, beyaz da iyi durdu ha. Uf, burada tam yavşak şeyleri varmış da. Üf. Onu alıyorum. <laughs> Onu alıyorum. Ay. Zıng. Bak Prison Break dedi. Lester. Biliyor abi beni ya. Glass gözlük de alsak bir tane. Bunu alalım. Aa, kilitliymiş. Bunlar niye kilitli abi? Bunu al. Bunu beğendim. I like this. Pantolon da alalım bir tane. Oradan hop kayalım. Sweet pants. Heh. Bunlar da uyumuyor ki ya. Bu ne oğlum? Oğlum şu araba da çok kötü de. Başka arabam var mı hatırlamıyorum ki. Bu var. Ne zaman oyuna girsem bu geliyor yanıma. O zaman önce benim gece kulübüne gidiyoruz. Benim gece kulübüm vardı, bir oraya uğrayalım. Hem iki orada takılırız. Oradan da asıl bomba mekana gideriz. Orada artık anlayan anladı. Evet, benim Mamma Mia Gece Club.
I hear you, darling.
Biraz dandik ama olsun.
Yeah, I'm pretty fucking sure.
Yani yeri kötü mü? Yani içerisi on numara. Hadi gir gir gir. Uy.
Hi, boss.
Abi mekana bak şimdi ya, izleyin izleyin. Bu çok şarkı var. İnşallah çok ses gelmiyordur. Neyse gelmediğini umuyorum. Gidiyorum. Ve ve ve. Dur hatta dur önce bir içelim. Nereden içiyorduk ya? Şurada değil miydi bakayım? Heh.
At your service, of course.
Ver bize şuradan whisky shot. Oğlum o değil de yakışıklıyım ha bak. Yıkız olmuşum. Koy koy.
Not for you.
Oh döktürdük.
You have a touch of the, uh...
Oo lan bir tane şeyde sarhoş oldum mu cidden ya? Neyse abi eğlen. <laughs> Oğlum ne? Ya senin gibi karakter. Oğlum bir tane şata nasıl bayıldın? Oğlum neredeyim ben?
Hi, is the doctor in?
Allah'ım ya Rabbim ya. Ya arabada kalmış orada ya. <laughs> Ya senin gibi karakterin oğlum tüm auram sıfırlandı ya. Abi gidip geleceğim mecbur abi, buralara uğraşmayayım ya.
On call twenty.
Evet tekrardan geldik. Maalesef auram sıfırlandığı için bayıldık amına koyayım. Neyse şimdi içmeyeceğim abi, yok. Sadece kıvırtacağız. Sadece eğleneceğiz. Uhu. Önce kendi mekanımızda dans edelim abi. Şöyle öne gidelim biraz. Oo selam bayan. Yalnız mısınız? Güzel dans et lan. Uuu. Allah'ım yarabbim. Uhu.
Big brother?
Evet şimdi üç tane yere gideceğim bu toplamda.
Whole lot of gangsters and players, but not too many good men.
Bir tanesi nereydi?
Maybe you're right.
Bura.
Maybe I'm not looking in the right places. Where should I look?
Burayı diye hatırlıyorum. Buraya gideceğiz.
Well, if you care so much.
Diğer mekan çok gizli. Onu gizli tutuyorum. Videonun sonunda orası. Evet. Bomba mekana geldik. Buraya nereden giriliyor tam olarak? Şuradan mı giriliyor? Bir bakalım. Araba burada kalsın. Vale alsın abi. Burası kasino. Burada kumar oynanıyor da. Sanki bir tane burada partileme yeri vardı. Oo pardon hanımefendi. Buraydı herhalde. Selamun aleyküm aslan. Evet.
Good to see ya.
yüz elli dolar. Biz yüz liraya alıyoruz. Burada daha kask. Bizim mekan daha iyi abi. Uh, oo, burası daha iyi. Dur buradan iniyormuş. Ben neyse ya daha içki almıyorum abi. Yine bayılacak karakter, rezil olacağız ya. Uy. Ben V I P lojada oturacağım abi. Burada krallarla. Girebiliyor muyum lan buraya? Niye giremiyorum ben ya? Buraya girilmiyormuş abi ya. Abi ben şampanya falan patlatacaktım daha ya. Oho, tüm aura gitti yine ya. Bize ver bir tane içki. Bir tur daha bayılalım. yüz elli bin. O kadar para. Ya ver aga, video özel. Bastım amına, tüm param bitti. Uf. Bu ne oğlum böyle lan? Evet, hazır mısınız? yüzüncü abone özel. yüz elli binlik şampanya. Vup, zın. Eee patlat amına koyayım. Aa, sallıyoruz sallıyoruz, patlatacağız. Amına ki patlardık. Woohoo! Zın. Abi şundan fakirler. Abi götü başı dağıttık ya. Abi dedim ben şampanya patlatacağım. Hiç bir de. Üf. Vay, racanı da koyduk. Şimdi var öleceğiz herhalde ama direkt. Of, çok titriyor. Vay sen reise bak. Lan gittin bizim bizim dükkandaki şeye bayıldın, buna bayılmıyor musun cidden ya? Lan yüz elli binlik vo- şampanya patlattık ya. Ben demek ki bizimkilerin içinde fare zehri falan var herhalde. <laughs> Ben gece kulübünü kapatma kararı aldım. Of. Kafa bir milyon. O zaman bu kafayla bomba mekana gidiyoruz. O bomba mekan. Tüm G T A beş oynayan çocukların ilk gittiği yer. Ezbere bildiğimiz mekan. Buraya gidiyoruz.
Ve videoyu orada bitireceğiz. Aa, yine bir şeyler oluyor. Uf. Yine bayılma bak karakter. Auramızı bozma lütfen. Ha iyi düzeldik lan. Bir iyi kapak da çıktı. yüz elli bin dolarlık şampanya patlattım. yüzüncü abone özel. <laughs> Abi clickbait yapmak lazım bazen. Evet. Oğlum burada şimdi biz sarı dolar yemeyelim mi abi? İllegal bir yerde burası biraz. Bir uğrayalım, bir selam verelim. <laughs> Selamünaleyküm reis. Eyvahlar olsun. Aman ya Rabbi. Selam hanımefendi, bir tane içkinizi alalım. Abi arkada ne oluyor öyle? Eyvahlar olsun. <laughs> Arkadaşlar içeri bir uğrasak mı ya? <laughs> Of.
You look like you need to unwind.
Hanımefendi.
Coming? Whatever.
Uğrasak mı? <laughs> Ya gidiyorum abi, yok. <laughs> Sonra sarı dolar yiyeceğiz, aman ya Rabbi. Güzelim büte gitmesin. Şu anda tüm Türkiye onları konuşuyor. Çok ünlü bir grup. Ayarladım ben. Çağırdım onları, dedim gelin bizim club'da bir gösteri yapın. Size çok büyük para vereceğiz. Onlar geliyor. Tüm Türkiye'nin mükemmel grubu.
More friend vibe. Didn't you?
Onları çağırıyoruz şu an.
Saw Randall with some
Şu an önceden şarkılarını çalıyorum. Şarkılarını çaldıracağım, bizim D J'yle konuşayım. Önce çalsın, bir spoiler verelim bizim mükemmel şeyimize, topluluğumuza. Kral. Zehri çal.
Sakın deneme, kaçma kovalama. Senin gibisini çok çok çok.
Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna gelelim. Böyle yüz aboneye özel böyle bir değişik video yapayım dedim. Böyle deniz keyfinde bir kapanış da yapalım. Ee, yüz abone olmuşuz tekrardan, çok teşekkür ederim. Yani az ama benim için çok. O yüzden mutlu oldum yani. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bundan sonra videolara devam edeceğim. Düzeni oturtturacağım, söz veriyorum. O zaman hoşça kalın, görüşürüz. Bay bay.
Yine çok şıksınız.
I'm bringing sexy back.